Mülheim'da Uyum Meclisi sonuçları bugün yapılan sayım neticesinde belli oldu.
Bu seçimde Uyum Meclisi için toplam 6251 geçerli oy kullanıldı. Adaylar arasında Türkiye kökenli 3 isim yer aldı ve bu 3 isim de meclise girmeyi başardı. Türkiye kökenli adaylar geçerli oyların 1138 tanesini alarak meclise girmeye hak kazandılar. Kazanan adaylar ve aldıkları oy miktarları şöyle oldu. Aynı listeden aday olan Hasan Tuncer ve Mesut Kazan, 747 oy. Bağımsız aday Damla Küçük Yılmaz, 391 oy. Türkiye kökenli vatandaşlar Hasan Tuncer'i bir önceki dönemden tanıyorlar. Kendisi bir önceki dönemde Uyum Meclisi'nde ve başkanlık görevindeydi. Bu dönem ilk kez meclise giren Mesut Kazan ve Damla Küçük Yılmaz'ın ise neler yapabileceklerini ancak zaman içinde görebilecekler.